Evet arkadaşlar, bugün size daha da değerli bir parayla geldim. En değerlisi bu. Evet, şu anlık. Öncelikle gerçek olup olmadığını gösteriyorum. Atatürk çıkıyor, görmüşsünüzdür. Sesinden belli değil mi? Ve 11 Haziran 1930 tarih ve 1715 numaralı kanuna göre çıkarılmıştır. Bakın. 11 Haziran 1930. 100 Türk Lirası. Bu 500 Türk Lirasından bile daha değerlidir. Bu her koleksiyoncunun neredeyse bir hayalidir. Şiir gibi oldu ama. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.